Selamlar. Bugün sizlere veri doğrulamayı anlatacağım. Şimdi öncelikle veri doğrulamayı anlatmadan önce tabloyu bir tanıtayım size. Onun üstünden gideceğiz zaten. Bu tablo öğrencilerin notlarının, vize final notlarının, vize final ortalamalarının, bu ortalamaya dayalı harf notlarının, ayrıyetten vize final dışında bir de tez yayınlayacaklar. Bu yayınlama tarihleri ve tezin sunum saati olmak üzere bir tablo hazırlayacağız. Verileri birazdan hep beraber gireceğiz. Şimdi bu tablo yüzünden veri doğrulama olayını size anlatacağım. Burada veri doğrulama ne işe yarıyor? Önce ondan bahsedelim. Veri doğrulama burada mesela vizeye girerken 0 ile 100 arasında değerler alıyor vizede öğrenciler. Buraya yanlışlıkla 80 gireceğime 800 girmemi engelliyor. Veyahut da bu listeyi aldığımda bu listedeki kişilerden farklı bir kişiyi eklememi engelliyor. Şimdi yaptıkça öğreneceğiz. Veri doğrulamanın birçok yöntemi var zaten. Şimdi mesela başlayalım bir veri doğrulama işleminde. Dediğim gibi vize notlarını 0 ile 100 arası istiyorum. Başka değer girilmesini istemiyorum. Alanı seçtim. Veri kısmından veri doğrulama diyorum. Bakın hemen burada bir tanıtım yapalım. Veri doğrulamada ayarlar kısmıyla başlayalım. Doğrulama ölçütü, izin verilen. Şimdi burada ne var? Tüm sayı var. Tüm sayı matematikteki tam sayı. Yani 0, 1, 2, 3, 4 öyle sayılar. Ondalık sayı, virgüllü sayılar. Liste bu bizim en çok kullanacağımız ve bence en çok işimize yarayan kısım bu. Bunu uygulamayla göstereyim. Tarih kısmı belirli bir tarih aralığı veyahut da bir tarihten öncesi bir tarihten sonrası şeklinde seçmemizi sağlayan alan. Yani atıyorum ben bugüne kadar olanları seçmek istiyorsam tarih yapıyorum. Saat de aynı olay. Metin uzunluğu da şöyle, mesela buradaki harf notlarında AA yapıyoruz. 2 harf var. Metin uzunluğu 2. Yanlışlıkla A, A, A yaparsam, 3 tane yaparsam uyaracak beni o şekilde. Şimdi tüm sayı dedim. Bakın ne geldi? Veri. Burada veri ne istiyorum? Arasında, arasında değil, eşit, eşit değil, büyük, küçük, büyük ya da eşit, küçük ya da eşit. Şimdi ben ne demiştim? 0 ile 100 arasında istiyorum. Buraya geldim. En az 0 olmalı. En çok 100 olmalı dedim. Burayı seçtim. Tamam dedim. Şimdi ben buraya geldim. 80 girdim. Bir problem yok. 70 girdim. Bir problem yok. Ben buraya yanlışlıkla 66 gireceğime 666 girdim. Bakın bir hata verdi. Ne diyor? Değer bu hücre için tanımlanmış veri doğrulama kısıtlamalarıyla eşleşmiyor. Yeniden dene, iptal, yardım. Yeniden dene diyorum. 66 dedim. Sıkıntı yok. 58, 70, 97, 23. Rastgele sayılar giriyorum arkadaşlar.
Şimdi finale de şöyle yapalım. Tekrar alanı seçtim. Bakın veriden veri doğrulama dedim. Tüm sayı dedim. Gene arasında, yani arasında değil nasıl olur? 0 ile 100 arasında olmasın demek de bunu kullanmayacağız. Zaten bunlar matematiksel değer arkadaşlar. Basit. Eşit dersem bakın tek değere düşüyor. Mesela bunu hemen göstereyim. Ben sınavda herkesin 100 almasını istiyorum. Eşit 100. Bakın 100 dedim. 101 dedim. 99 dedim. 101 alamaz zaten. Bakın hata verdi. Peki ben bunu farklı bir uyarı yapmak istiyorum. Seçtim. Doğrulama dedim. Biz tekrar arasında yapalım. 0 ile 100 arasında dedim. Şimdi giriş iletisi. Bu ne demek? Şimdi bir yapalım. Başlık final notları, giriş iletisi de final notlarını girin lütfen. 0 ya da girin lütfen diyelim. Hata uyarısına gelelim. Bakın az önceki hatayı buradan tekrar yapabiliyoruz. Uyarı, bilgi. Şimdi durma yapacağız. Çünkü hata yapacak. Başlık yanlış değer girdiniz. Hata final notları 0 100 arasında olmalı dedim. Tamam dedim. Bakın şimdi. Bana açıklama veriyor. Görüyor musun her tarafa tıkladığımda? Final notları giriyorum. 80. Bakın hatalı ne diyor? 354 girdim. Yanlış değer girdiniz. Final notları 0-100 arasında olmalı. Benim verdiğim az önceki hata. Yeniden dene. 35. 0 girsem oluyor mu? Oluyor tabii ki de. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi veri doğrulama burada benim hatalı veri girmeyi engelledi. Bu Excel'i başkasına attığınızda, mesela bu tabloyu yaptınız, başka birine atacaksınız iş yerinde, muhasebeye atacaksınız. Muhasebenin atıyorum ki faturasının 10.000 liranın üstünde olmaması gerekiyor. O zaman hemen buradan 10.000 seçersiniz, yaparsınız. Mesela veri doğrulama buna yarıyor. Şimdi ortalamayı bulalım. Ben daha önce formülü anlatmadım. Bunu da görmüş olun. Eşittir dedim. Bir tane parantez açtım. Ortalama nasıl olur? Vize artı finalin toplamının yarısı. Bu tablo olduğu için daha önceki derslerde anlatmıştım tablo nasıl yapılır. Hepsini otomatik buldu. Bakın virgüllü sayı buldu. Şimdi şöyle yapalım. Veri doğrulama dedim. Tüm sayı dedim. 0 ile 100 arasında.
<clears throat> Tamam dedim. Şimdi ama ben tüm sayı dedim ve burada virgüllü sayılar var, ondalık sayılar. Şimdi seçtim. Bakın veri doğrulamada şuradaki oka tıklıyorum. Geçersiz veriyi daire içine al dedim. Ne oldu? Tam sayı olmayan, tüm sayı olmayan ondalık sayıları yani buldu. Bunu kaldırıyorum, temizle dedim. Veri doğrulama dedim. Buraya ondalık sayı yapıyorum 0 ile 100 arasında. Tamam dedim. Bakın geçersiz veriyi bul deyince bu sefer bulmuyor. Çünkü geçersiz veri yok. Hepsi ondalık oldu. Peki şöyle yapalım. Bunun geçer notu 60 olsun. Bana 60 ve üstünü bul. Arasında büyük ya da eşit dedim. 60 dedim. Tamam. Şimdi 60'ın üstü geçiyor. 60 ve 60'ın üstü geçiyor. 60'ın altı kalıyor. Nasıl bulurum 60'ı? Geçersiz veriyi daire içine al dedim. Hemen 60'ın altındakileri buldu. Bu da bir yöntem. Bu böyle kalsın. Ya da biz bunu da tekrar veri doğrulamayla ondalık yapalım. Arasında diyelim 0 100 diyelim. Tamam dedim. Tamam. Geçersiz veri yok. Doğru. Şimdi harf notunu yapalım. Dediğim gibi harf notu da şöyle yapalım. 90 AA olur. 75 BA olur. 60 CC yapacakken CCC yaptım. Şu an bir hata vermedi. Hemen seçelim. Veri doğrulama. Bakın metin uzunluğu. Metin uzunluğu eşit 2 olmalı. Bana hemen uyarı ver. Bakın hata uyarısı. Uyarı ver. Başlık dikkat dedim. Harf notunu 3 harf girdiniz dedim. Şimdi bu FF olur. Bakın ne oldu? Harf notunu 3 harf girdiniz. Devam edilsin mi? Evet, hayır, iptal. Devam edilsin mi? Evet dersem bu hata devam edecektir. Bilgi kısmında gördüğünüz gibi isterseniz bunu devam ettirebiliyorsunuz. Hata kısmında buna izin vermiyor. Şimdi mesela bu AA, FF. Bak tekrar ben yanlış girdim şu an. FF. Devam edilsin mi? Evet. FF, BB, FF. Bayağı da bu kişiyi bıraktık. Şimdi tekrar seçtim. Bakın bunların hepsi hatalı diyor. Bunların hepsini bir düzeltiyorum hemen. Düzelttikçe yanlarındaki yeşil ok gidiyor. Şuraya biraz yakınlaştıralım.
Böyle daha net olur. Gördüğünüz gibi metinsel uzunlukta bu. <coughs> Çok pardon. Şimdi test tarihine bakalım. Burayı seçtim. Veri doğrulama dedim. Ayarlar dedim. Tarih dedim. Büyük ya da eşittir. Şimdi bugünün tarihi 11 12 2021. Buraya 12 12 2021 girdim. Hiçbir problem yok. Çünkü bugünden sonrayı bana getirsinler istiyorum. 13 12 2021. Hatta şöyle yapayım. Bunu bana izin vermesin. Durma. Bilgi. Şöyle yapalım. Başlık tarih. Yanlış. Tarih bilgisi. Yanlış. Geçmiş tarihi girdiniz desin. Tamam. 10 11 12 2021 dedim. Tarih yanlış. Geçmiş tarihi girdiniz diyor. Bakın hiçbir şey, sadece bilgi verdi. Ne durdurdu ne devam etmek ister misiniz diye sordu. Sadece bilgi verdi. Hemen düzeltiyorum. Bu da 12 12 2021. Geri kalanını kopyalıyorum. Hepsi zaten aynı. Buraya da saat yapalım. Veri doğrulama. Geldim. Saat. Mesai saatleri içinde olsun. 09 10 ile başlangıç saati 17.00 arasında olsun. Geldim buraya 18 dedim hemen. Değer hücre içi tanımlanmış kısıtlama fazladır. Bunların hepsinin içine verdim. Gördüğünüz gibi veri doğrulama zaten oldukça basit bir işlem. Ama çok işinize yarıyor. Özellikle tablonuzu başka birileriyle paylaşırken mutlaka veri doğrulama yapın. Hatalı veri girmesinler. Tabloyu bu sefer nerede ne vardı aramayın. Kendi adınıza hem işinizi kolaylaştırın. Bu 16.30 olsun. Bu da 17 olsun. Tamam. Şimdi saati de yaptık. Zaten veri doğrulama hepsinin mantığı aynı. Şimdi en çok işimize yarayacak şeyi yapalım. Mesela şuraya ya da şuraya <clears throat> yeni bir öğrenci ekleyeceğim. Geldim. Veri doğrulama, liste, sadece benim belirlediğim isimleri girebilsin. Mesela Ayhan Kara.
Pardon. Ayhan Işık bu da. Bakın geliyorsunuz Ayhan Kara, Ayhan Işık. Bunu seçebiliyorsunuz. Noktalı virgülle ayırmak lazım sanırım. Hemen bakalım. Ya da evet. Noktalı virgül. Orada bir hata yaptık. Sintaks hatası yapınca böyle oluyor. Siz dikkat edin. Bakın burada ok geliyor ve istediğiniz sadece bunları seçebiliyorsunuz. Ben buraya mesela başka bir şey gireyim. Cemal gireyim. Hata veriyor. Şimdi bu listeleme ne işe yarıyor? Bu listeleme sadece burada sizin belirttiğiniz kişileri listeye eklemeye yarıyor. Yani bunun dışında yanlışlıkla bu listede olmayacak herhangi bir kişiyi buraya ekleyemezsiniz. Hata yapmanızı engeller. Ayrıca şunu da yapabilirsiniz. Mesela buraya geldiniz. Burada yapmışım ben zaten çalışırken. Veri doğrulama dedim. Liste dedim. Bakın kaynak kısmına şunu da yapabilirsiniz. Şurayı seçtim. Enter dedim. Tamam dedim. Bakın öğrencileri buradan seçebilirsiniz. Görüyorsunuz. Peki bu listeyi nerede kullanacağız? Ne yapacağız? Bu listeyi mesela düşey arada dashboard yaparken şurada burada çok fazla kullanıyorsunuz. Hemen bir örnekle göstereyim. Veri doğrulamanın en güzel yanlarından biri. Düşey arayı anlatmadım. Burayı anlamazsanız problem değil. Ama hani ne yaptığımızı görelim. Aranan değer, tablo dizisi. Hemen hızlıca yapıyorum. Sütun indis sayısı. Harf notları gelsin mesela. Harf notları 5. yerde. 0 dedim. Şimdi bakın buradan seçiyorum mesela. Ne oldu? Ayça'nın harf notu geldi. Buradan seçiyorum, ne oldu? Bulut'un harf notu geldi. Veri doğrulamayı böyle yerlerde kullanabilirsiniz işte arkadaşlar. Ya güzel bir özelliktir. Hatalı veri girmeyi engeller. Dosyanızı başkalarıyla paylaşırken size dosyayı hatalı gönderilmesini engeller. Veyahut da sizin dalgınlıkta veriyi yanlış girmenizi engeller. Ayrıca burada dashboard'da da mesela işte pivotlarda da kullanırken işinize yarar elbette. Veri doğrulama işlemleri. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.